Kıymetli arkadaşlarım, herkese yeniden merhabalar. Türk İslam Devletleri'nde devlet teşkilatına gelmiş bulunmaktayız. Bakın İslamiyet öncesinde devlet teşkilatını bitirdik. Şimdi ise Türk İslam Devletlerindeyiz. O zaman ne duruyoruz hocam? Hadi başlayalım. Arkadaşlar baktığımızda kut anlayışı ve Türk cihan hakimiyeti fikri. Arkadaşlarım kut anlayışı vardı ya İslamiyet öncesinde, Tanrı tarafından verilen yönetme yetkisi. Heh, işte o biz İslamiyet'i kabul ettikten sonra Allah'ın nasibi, Allah'ın takdiri şeklinde devam etti. Ama yine tabii <clears throat> Rab bize bu yetkiyi veriyor şeklinde devam etti. Peki Türk cihan hakimiyeti fikri vardı. Yani Türk cihan hakimiyeti mefkuresi vardı. Türklerin dünyaya hakim olma idealiydi o. O ise arkadaşlarım gaza ve cihat eklendi üzerine ve o şekilde devam etti. Bakın Türk cihan hakimiyeti fikri yine Türk İslam'da da var ama üzerine bir de gaza ve cihat eklendi. Gaza ve cihat nedir? İslam'ı koruma ve yayma savaşlarıdır. Sen kime karşı İslam'ı koruyup yayarsın? Tabii ki Müslüman olmayanlara karşı. O yüzden mesela Fatih döneminde Trabzon Rum İmparatorluğu'nun alınması gaza ve cihattır. Ama Akkoyunlarla yapılan Otlukbeli Savaşı gaza ve cihat değildir. Ya da Büyük Selçuklu ile Gazneliler arasında yer alan Nesa, Seras, Dandanakan savaşları iki Müslüman devlet arasında olduğu için gaza ve cihat değildir. Ama Büyük Selçuklu Devleti'nin yaptığı Bizans'la yaptığı Pasinler Savaşı ya da Malazgirt Savaşı gibi savaşlar gaza ve cihat politikasıdır arkadaşlarım. Ve arkadaşlarım burada da yine ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı devam ediyor. Zaten bu klasik Türk veraset sistemidir. Gelelim arkadaşlarım hükümdara. Hükümdar Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi olarak görünüyor. Yani Rabbin emirlerini dünyada uygulamaya çalışan kişi olarak görülüyor hükümdar. Peki ne yapacak bu hükümdar? Halkın refah ve güvenliğini sağlayacak. Refahını sağlıyorsa sosyal devlet anlayışıdır. Bunun dışında arkadaşlarım hükümdar saray, ordu, hükümet ve adaletin başıdır. Bakın sarayın, ordunun, hükümetin ve adaletin başında tabii ki hükümdar var. E zaten görevlerine tek tek yeniden değinmiyorum. İşte devleti korumak, iç ve dış tehditlere karşı korumak, e, kurultaya başkanlık etmek ya da divana başkanlık etmek. Bunun yanı sıra arkadaşlarım e, devletin kanunlarının uygulanmasını sağlamak gibi, halkın refahını sağlamak gibi görevleri yine devam ediyor hükümdarın. Peki hükümdarlık ünvanlarına ve sembollerine gelelim. İslamiyet öncesinde hükümdarlık ünvanlarında neler vardı? Han, Hakan, İlteber, İlteriş, İdikut, Erkin, Külerkin, Şanyu, Tanhu, Aytengri, Yapgu gibi ünvanlar vardı. Burada ise arkadaşlarım artık İslamiyet'le birlikte yeni ünvanlarımız var. Mesela arkadaşlarım Sultan ünvanımız var. Sultan ünvanını Türk İslam tarihinde kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut.
Ama Osmanlı'da kullanılan ilk hükümdar Orhan Bey'di. Sultanı Azam yani Büyük Sultan anlamına gelir, bu kullanılıyor. Terken arkadaşlarım, Terken yine kullanılan ünvanlardan biri. Özellikle arkadaşlarım Karahanlılar'da hükümdar ailesinden gelen kız çocuklarına da terken ünvanının verildiği olmuştur. Böyle ekstra bir bilgi vereyim size. Bakın Han, Hakan, Hünkar. Bakın hünkar ünvanı İslamiyet'le birlikte geliyor, gördünüz mü? İlik Karahanlılardadır. Kadir Karahanlılarda kullanılıyor. Yusuf Kadirhan, Bilgekül Kadirhan gibi ünvanlar. Mesela Bey, Orhan Bey, Osman Bey ya da Şah. Şah da kullanılmıştır arkadaşlarım. Zaten Padişah diye bakın bir sözcük var değil mi? Padişah ünvanı kullanılmıştır. Padişah ne demektir biliyor musunuz? Şahların babası, yani pederi şah anlamına gelir. Şahların babası anlamına. Padişah var. Bakın Buğra var yine, Satuk Buğra Han. Kimde bu? Karahanlılarda. Bakın arkadaşlarım kara ünvanı kullanılıyor. Dikkat etmenizi istediğim ve kırmızıyla belirteceğim yerler var. Nereler buralar arkadaşlarım? Keykavus ve Keyhüsrev. Bu Keykavus, Keyhüsrev kavramları e, ya da ünvanları Farsçadır arkadaşlarım. Ve bu da bizim Anadolu Selçuklu Devletimizin İran kültüründen, Fars kültüründen yani Acem kültüründen etkilendiğini gösterir. Gelelim İslamiyet öncesinde sembollerimiz vardı. Türk İslam'la birlikte yeni sembollerimiz var artık bizim. Mesela arkadaşlarım tıras. Tıras halife tarafından gönderilen elbiseye verilen isimdir. Bunu sana halife gönderiyorsa demek ki sen hükümdarsındır. Hilat. Halife tarafından gönderilen hediyeler bütününe hilat adını veriyoruz. Menşur. Halifenin ben seni Türk İslam hükümdarı olarak onaylıyorum demesidir menşur. Çetr arkadaşlarım üzerinde dualar yazan bir şemsiyedir. Yine halife tarafından gönderilir. Yine Türk İslam devletlerinde hükümdarlık sembolüdür. Ya da sikke. Kimin adına para basılıyorsa hükümdar odur. Asa. Bak halife tarafından gönderiliyor. Cuma'da arkadaşlarım hutbede kimin adı zikrediliyorsa hükümdar odur. Yine Türk İslam devletlerinde hükümdarlık ünvanıdır. Ya da İslamiyet öncesinden gelen örgin yani taht ya da ota yani çadır, nevbet yani davul, kılıç, yay, mühür, bunlar devam ediyor arkadaşlarım. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Özellikle arkadaşlarım burada sorusu gelirse bizim karşımıza tırazdan gelebilir, elbisedir, halife gönderir. Hilattan gelebilir, hediyedir, halife gönderir. Menşurdan gelebilir, halifenin gönderdiği onay belgesidir. Ya da arkadaşlarım çetr, şemsiyedir, halife gönderir. Ya da <clears throat> asa, halife gönderir arkadaşlarım. Bunlar özellikle Türk İslam devletlerindeki hükümdarlık sembolleridir diyoruz. Peki devam edelim arkadaşlarım. Ne diyoruz burada? Saray. Şimdi hükümdarın devleti yönettiği yere ne diyoruz? Saray adını veriyoruz. Ama saray bazı devletlerde farklı olarak isimlendirilmiş. Mesela Karahanlılarda saraya kapı adı veriliyor. Kapı.
Peki Selçuklularda dergah veya bargah gibi kullanılıyor. Mesela e, Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beylik olan Karamanoğulları, Karamanoğulları'nın başında bulunan Karamanoğlu Mehmet Bey ve Karamanoğulları beyleri Anadolu Selçuklu'nun devamı niteliğinde ve onun mirasçısı niteliğinde görüyorlardı kendilerini. Ve Karamanoğulları, e, özellikle Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçeyi Anadolu'da resmi dil ilan ederken şöyle bir şey söylüyor. Bundan sonra dergahta veya bargahta Türkçeden başka bir dil konuşulmayacaktır diyor. İşte arkadaşlarım oradaki dergah ya da bergah ne? Selçuklulardaki saray. Peki hocam Hacip kim? Arkadaşlarım Hacip dediğimiz adam da önemlidir. Hacip hükümdar ile halk arasında ya da devlet adamları ile hükümdar arasındaki iletişimi sağlar. Bir nevi WhatsApp'tır arkadaşlarım bu. İletişimi sağlar Hacip. Aynı zamanda Hacip hükümdar birinci adamdır. Sadrazam ikinci adamdır. Yani vezir ikinci adamdır. Üçüncü adam da Hacip'tir arkadaşlarım. Hükümdar ve vezirden sonra gelen en yetkili kişidir bu. Bak, devlet ile halk arasında, hükümdar ile devlet adamları arasında bağlantıyı sağlıyor. Burada dikkat ediyoruz. Hacip'in sorusu gelebilir. Gelelim Hares emirine. Arkadaşlarım Hares değil de Hades olsun o. Hades ne yapıyordu? Hep kötülük yapıyordu değil mi? Buradaki Hares emiri de kötülük yapanları yani suçluları cezalandırıyor. Gelelim Vekili Has'a. Arkadaşlarım sultan ve ailesinin işlerini yapıyor. Bunun dışında sarayın tüm işleriyle de yine Vekili Has yani Has vekil ilgileniyor. Silahtar, e, silahlarla ilgileniyor. Taştar arkadaşlarım hükümdarın temizliğiyle ilgileniyor. Taştar diyebilir ya da abdar diyebilir. İkisi de aynıdır. Abdar da diyebilir. Haceyi Büzürk. Bu ise arkadaşlarım Haceyi Büzürk ise Gaznelilerde vezire verilen isimdir. Bir de arkadaşlarım ne var? Yuruş. Yuruş ise Karahanlılarda vezire verilen isimdir. Devam edelim hocam. Başka nelerimiz varmış? Gelelim diğer görevlilere. Mesela Çaşnigir, çeşniden aklımıza gelsin. Hükümdarın yiyecekleriyle ilgilenen görevlidir. Şaraptar, arkadaşlarım şaraptar demek sadece o şarabı kırmızı şarap anlamına gelmiyor. Şarap içeceklere verilen genel isimdir. Şaraptar da hüküm, hükümdarın içecekleriyle ilgilenen kişidir. Emiri ahur, bak zaten ahır kelimesi var. Ahırın emiri. Ne yapıyor bu adam? Atların bakımıyla ilgileniyor. Camedar, arkadaşlarım böyle büyük bir camekan düşünün.
Hükümdar geliyor, o camekandan giyeceği kıyafeti seçiyor. Camedar ya da camekandan aklınıza gelsin, hükümdarın kıyafetleriyle ilgilenen görevlidir. Emiri alem, al bayraktan aklınıza gelsin, bayrağı ve sancağı koruyan görevlidir. Emiri alem, al bayrak. Geldik candara. Bak arkadaşım, candar yani hükümdarın canını koruyan kişi. Hükümdarın güvenliğini sağlar arkadaşlarım candar. Alemdar arkadaşlarım. Yukarıda da vermiştim zaten emiri alem diye. Alemdar hükümdarın bayrağını ve sancağını taşıyan görevli. Tamam mıyız? Serhenk. Serhenk ise yol düzenini sağlıyor. Ne yapıyormuş? Yol düzenini ve güvenirliğini sağlıyormuş. Peki Osmanlı'da serhenkin karşılığı ne? Derbent. Tamam. Hansa, Hansa ise sarayın mutfağı ile ilgileniyor. Bak Hansa sarayın mutfağı ile ilgileniyorken Çaşnigir hükümdarın yiyecekleriyle ilgileniyor. Hansa biraz daha genel bir kavram. Emiri Şikar. Bu ise av partileri düzenler arkadaşlarım. Özellikle hükümdarlarımız kış dönemlerinde savaşa gitmedikleri için sürekli olarak ava gitmişler. Av partileri düzenlemişler. Bu şekilde hem kendilerini hem de askerlerini dinç tutmuşlardır. Emir-i Şikar da hükümdarın av işleriyle ilgilenen görevlidir. Yuruş neydi? Karahanlılarda vezirdi. Hacı-i Büzürk kimdeydi? Gazneliler'de vezirdi. Hocam bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi bunları bir tekrar edeceğiz birlikte. Ama önce şuradan farklı bir renk alayım. Ne alalım ne? Yeşil alalım ya bu sefer de. En başa geldiğimizde Karahanlılarda saraya ne deniliyordu? Kapı adı veriliyordu. Dergah veya bergah Selçuklulardaydı. Hacip devlet ile halk arasındaki iletişimi sağlıyordu. Yani hükümdar ile halk arasındaki iletişimi sağlıyor. Bir de aynı hacip arkadaşlarım devlet adamları ile hükümdar arasındaki ilişkiyi sağlıyor. Dolayısıyla bu adam WhatsApp görevi görüyor diyebiliriz. Geldik Hares emirine, suçluları cezalandırıyor. Hades'ten aklımıza gelsin demiştik. Silahtar. E, belli adından zaten silahlar ile ilgileniyor. Taştar ya da abdar ise hükümdarın temizliği ile ilgileniyor. Hacı-i Büzürk Gazneliler'de vezir. Tamam mıyız? Hacı-i Büzürk kimdeymiş? Gazneliler'de vezirmiş. Peki Karahanlılar'da vezir neydi? Yuruş'tu arkadaşlarım. Bu da Karahanlılar'da. Hacı-i Büzürk derse Gazne, Yuruş derse Karahanlılar. Çaşnigir, hükümdarın yiyecekleri. Şaraptar, hükümdarın içecekleri. Emiri Ahur, atların bakımı. Camedar, camekandan aklımıza geliyordu, hükümdarın kıyafetleri. Emiri Alem, bayrağı ve sancağı koruyor. Bak Alemdar da aynı şekilde bayrak ve sancakla ilgileniyor. Candar, hükümdarın canını koruyan kişi. Yani Hükümdarın güvenliğini sağlayan kişi. Peki devam edelim. Serhenk yol düzenini sağlıyordu ve güvenliğini sağlıyordu. Hükümdar bir yerden bir yere gidecekse Serhenk oradaki düzeni sağlıyor. Peki Serhenk'in Osmanlı'daki versiyonu ne? Derbent Teşkilatı. Hansa saray mutfağıdır arkadaşlarım. Mutfakla ilgileniyor. Çaşnigir hükümdarın direkt yiyecekleriyle ilgileniyor. Emir-i Şikar av işleriyle ilgileniyordu. Bu arada arkadaşlar e, sosyal bilgiler Ö A B T'de soruldu. Avcı Mehmet ünvanı önemlidir. dördüncü Mehmet'e verilmiştir. Avcı olarak bilinen padişah hangisidir? dördüncü Mehmet'tir arkadaşlarım. O da önemli. Dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim <clears throat> hükümet işlerine. Arkadaşlarım, Divan. Divan nedir? Türk İslam devletlerinde devlet meselelerine görüşülüp karara bağlandığı yerdir. İslamiyet öncesindeki kurultay neyse Türk İslam devletlerindeki divan odur. Tamam mı? Yani kurultayın din değiştirmiş haline divan diyoruz. Arkadaşlarım yine aynı şekilde <clears throat> Osmanlı'da da bu Divan-ı Hümayun oluyor. Baktığımızda Gazneliler'de Büyük Divan'a Divanı Vezaret adı veriliyor. Divanı Vezaret. Karahanlılar'da Büyük Divan'a Divanı Ali. Büyük Selçuklu Devleti'nde di- Büyük Divan'a Divanı Ala, divanların en alası adı veriliyor. Ve arkadaşlarım Büyük Selçuklu Devleti'nde Divanı Saltanat var. Bu Divanı Saltanat'a bağlı da bazı alt divanlarımız var. Şimdi onlara değineceğiz. Burada sol tarafta. <clears throat> Hemen şuradan şöyle güzel bir renk alayım. Baktığımızda arkadaşlarım divanı arz. Bak kime arz edersin? Askeriyede arz edersin değil mi sürekli? O yüzden divanı arz ordu işleriyle ilgilenir. Ordu işleriyle ve görevlisi emiri arz ya da arzül ceyş'tir. Divanı inşa. Ben yeni baştan bir makale yazdım. Bir yazı inşa etmiş olmadım mı? Oldum. Arkadaşlarım inşa yani divanı inşa yazışma işleriyle ilgilenir. Görevlisine ise münşi adı verilir. Münşi. Bak aynı kökten geliyor zaten. N Ş kökü. İnşa. Bak N Ş. Münşi. N Ş. Tamam mıyız? Devam edelim. Divanı istifa. Böyle istif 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 para düşünün arkadaşlarım. E o zaman bu ne işiyle ilgilenir divanı istifa? Mali işlerle ilgilenir. Görevlisi yine aynı kökten geliyor. Bak. Divanı istifa dedik ya biz buna. Bunun görevlisi ise müstevfi. Bakın arkadaşlarım S T İstifa. S T F kökü. S T F kökü. İstifa. Şurada da S'nin de altını çizeyim. İstifa, müstevfi. İstifa ne yapıyormuş? Mali işlerle ilgileniyormuş. Görevlisi de müstevfiymiş. Devam edelim. Arkadaşlarım, divanı işraf. İşrafın işi teftiştir. İşrafın işi neymiş? Teftiş. Peki görevlisi müşrif. Bak yine Ş R F kökünden geliyor. İşraf yazdım buraya. Görevlisi neymiş? Hatta görevi teftişmiş, yani denetlemeymiş. Görevlisi ise müşrifmiş. Bakın hepsi aynı kökten. Ş R F. Bak teftişe bak. Aynı şekilde burada da yine bu işraf, teftiş benziyor. Müşrif görevlisi. Bak Ş R F dedim. Ş R F. Tamam mıyız arkadaşlarım? İşraf ne yapıyormuş? Teftiş işiyle uğraşıyormuş. Görevlisi de müşrifmiş. Tamam. Devam edelim arkadaşlarım. Şu müstevfiyi de çizeyim. Divanı Berit. Haberleşme işleriyle ilgilenir Divanı Berit ve arkadaşlarım görevlisine de Berit diyoruz. Gelelim Divanı Mezalim. Bak sonunda zalim var. Büyük davaların, vatana ihanet edenlerin, zalimlerin yargılandığı divandır arkadaşlarım. Ve görevlisi, yani başında bulunan kişi de sultandır. O zaman baktığımda bana sorular Divanı Arz derse ordu işleriyle ilgileniyor. Görevlisi emir arz ya da arzül ceş diyorum. Divanı inşa derse görevi yazışma işleridir. Görevlisi münşidir diyorum. Divanı istifa derse istif istif paradan aklıma geliyordu. Mali işlerle ilgileniyor. Görevlisi istifanın müstevfidir. İşraf derse teftiş işini yapıyordu. Görevlisi müşrifti. İşraf, teftiş, müşrif. Peki Divanı Berit haberleşme işiyle ilgileniyor. Görevlisi Berit. Divanı Mezalim zalimlerin, vatana ihanet edenlerin, büyük davaların bakıldığı divandır. Onun başında bulunan kişi de sultanın kendisidir arkadaşlarım. Burada sultanın dışında bazen farklı kişilerin de, yani sultandan sonra gelen vezirin de başkanlık ettiği görülüyor bazı durumlarda. Şimdi arkadaşlarım şurada önemli diye bir yer ayırmışım ben. O önemlimize bir bakalım birlikte. Arkadaşlarım Divanı Pervane. Bakın günümüzde pervane kuruyoruz evlerimizin e, tavanına. O pervane ne yapıyor? Havayı dağıtıyor değil mi? Havayı dağıtıyor. İşte Türk İslam devletlerinde, Anadolu Selçuklu Devleti'nde bulunan Divanı Pervane ise havayı değil de toprağı dağıtıyor. Anlaştık mı? <clears throat> Peki burada bir noktaya değinmek istiyorum. Hem Divan-ı Pervane hem de Niyabeti Saltanat. Niyabeti Saltanat da arkadaşlarım direkt olarak e, hükümdara vekillik yapılan, hükümdar olmadığı zamanlarda toplanan ve orada hükümdar yerine naibin görev yaptığı divandır. Bakın bu iki divan. Divan-ı Pervane toprak dağıtımını yapıyor. <clears throat> Niyabeti Saltanat ise hükümdar olmadığında toplanan divan. Bu iki divan, Divan-ı Pervane ve Niyabeti Saltanat Büyük Selçuklu'da yoktur ama Anadolu Selçuklu'da vardır. O yüzden bu ikisi önemlidir, farktır arkadaşlarım. Buna dikkat ediyoruz. Peki şunu sorayım size. <clears throat> Divan-ı Pervane havanın dağıtıldığı gibi toprakları dağıtıyor ya. Osmanlı Devleti'nde toprakları dağıtan kim? Osmanlı Devleti'nde toprak dağıtımını üstlenen görevli nişancıdır arkadaşlarım. Tamam mıyız? <clears throat> Geldim Taşra Teşkilatı'ndaki görevlilere. İlk olarak arkadaşlarım Melik, e, hükümdarın erkek çocuğu İslamiyet öncesinde Tigin'di. E, Meliklerin eğitmeni kim olur? İslamiyet öncesinde Tiginlerin eğitmeni Ataman'dı. Türk İslam'da Meliklerin eğitmeni ise Atabey'dir. Şıhne arkadaşlarım askeri validir. Amid ise sivil idarecidir. Bak sonunda id var, idarecinin idi bu. Tamam mıyız? Şıhne derse askeri vali ama sivil idareci derse amid diyoruz. Amil, hayat bilgisini biliyorsunuz. Orada müdür Amil Bey vardı. Herkesten para topluyordu sürekli. O hayat bilgisindeki Amil Bey'in adı boşu boşuna Amil olmadı. Çünkü Amil Türk İslam devletlerindeki vergi memurudur arkadaşlarım. O yüzden o adama yazık Amil adını vermişler. Gerçi o da hak ediyordu. Muhtesip, arkadaşlarım muhtesibi bilmiyorsanız şöyle aklınızda tutun. Muhtesip. Şimdi bunun içerisinden bazı harfleri alacağız. H, S, P. Bu adam muhtesip, çarşı pazarı denetleyen adamdır. Bu adam geldi çarşıya. Ne satıyorsun dedi, mandalina. Kaç paraya satıyorsun? dört liraya. Hemen bu adam Recep İvedik gibi diyerek bir hesap yapıyor. Ve arkadaşlarım dört liraya satıyorsun ama normalde bu iki lira olmalı. Sen iki lira fazlaya satıyorsun diyor ve ceza kesiyor. İşte bu muhtesip hesap kitap yaparak çarşı pazarı denetleyen görevlidir. Yuruş, e daha, daha önce söyledim. Karahanlılarda vezir, Hacı-i Büzürk, Gaznelilerde vezir, Ulak. Daha önce Cem Sultan'a ve ikinci Bayezid'e ulak göndermiştik birlikte. Ulak haberleşmeyi sağlayan görevlidir. Subaşı arkadaşlarım, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ordu komutanıydı. Burada ise güvenliği sağlıyor. Artık görevi ne olmuş? Biraz daha düşmüş. Kadı, e kadı mahkemelere bakıyor arkadaşlarım. Tamam mıyız? Yani yargıç. Emirül Ümera. Emirül Ümera ise komutandır arkadaşlarım. Buna da dikkat ediyoruz.
Gelelim Türk İslam Devletleri'nde orduya. İlk olarak neyden bahsedeceğiz? İkta askerlerinden. Arkadaşlarım, İkta ya da Osmanlı Devleti'ndeki tımar toprağı işleme sistemidir. Siz oradaki toprağı oradaki halka işletirsiniz. Onun üzerinden bir ürün vergisi alırsınız. O ürün vergisini paraya çevirirsiniz. Kendi maaşınızı karşılarsınız. Bölge halkının ihtiyaçlarını karşılarsınız. Kalan parayla da devlete asker yetiştirirsiniz. İşte ikta askerleri ikta sisteminden yetiştirilen askerlerdir. Ve buradaki askerlere ne diyoruz? Cebelü adını veriyoruz. Gelelim gulam askerlerine. Arkadaşlarım gulam köle anlamındadır. Köle anlamında kullanılır. Ve gulam askerleri savaşlarda elde edilen esirlerin ne yapılmasıdır? Orduya alınmasıdır. İşte buna da gulam askerleri diyoruz. Savaşlarda elde edilen ya da satın alınan kişilerden kurulan ordudur. İlk kez gulam sistemi Karahanlılarda uygulanmıştır. Hassa ordusu ve Gulamanı saray olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlarım. Bakın, gulam askerleri neymiş? Bir daha konuşalım. Ya savaşlardan esir elde ediyorsun, bunların beşte birini ne yapıyorsun? Orduya alıyorsun ya da satın alıyorsun. İşte bunları gulam askerleri olarak isimlendiriyoruz. Bu gulam askerleri, şöyle gulam yazayım. Bu gulam askerleri sonra ikiye ayrılıyor. Bir kısmı <clears throat> Hassa ordusu oluyor. Savaşa her an hazır ordudur. Has ordudur. Bir kısmı ise Gulamanı Saray oluyor. Gulamanı Saray ise İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki börüye benzetilebilir. Börü neydi? Hükümdarın özel muhafız birliğiydi orada. İşte burada da Gulamanı Saray arkadaşlarım yine sarayın muhafız birliği anlamındadır. Yani sarayın köleleri anlamına gelir. Tamam mıyız? Ve arkadaşlarım bu çok önemli işte Bistegani. Arkadaşlarım Yeniçerilerin Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu ordusunun, Kapıkulu ordusunun, Kapıkulu ordusunun aldığı maaşa ne diyoruz biz? Ulufe diyoruz. üç ayda bir maaştır bu. Ama Türk İslam Devletlerinde burada verilen üç aylık maaşa ise Bistegani adını veriyoruz. O zaman Kapıkulu ordusu ya da Yeniçeriler derse üç ayda bir maaşa ulufe diyoruz. Ama Türk İslam Devletlerinde üç ayda bir maaşa Bistegani adını veriyoruz. Hocam bir de cülus var. Cülus nedir arkadaşlarım? Cülus ise Osmanlı Devleti'nde padişah değişikliğinde verilen bahşiştir. Bu üçünü asla ama asla karıştırmıyorsunuz.
Tamam hocam, ikta askerlerim var benim. Bunun yanı sıra gulam askerlerim var. Bunları Assa ordusu ve Gulamanı Saray olarak ikiye böldüm. Aynen öyle. Bunun dışında bağlı devletler arkadaşlarım bize savaş zamanında asker gönderiyorlar. Büyük Selçuklu'ya bağlı olan devletler ya da beylikler var. Bunlar bize asker gönderiyorlar. Gelelim Türkmenlere. Türkmenler normalde göçebe yaşıyorlar ama savaş zamanı orduya katılıp akıncı birlikteliğini yapıyorlar. Akıncı birliklerinin görevi nedir? En önden giderler, düşmanı yıpratırlar, düşman hakkında bilgi toplarlar. İşte Türkmenler burada, Türk İslam'da bu işi yapıyorlar. Gelelim arkadaşlarım, burada bir önemlimiz var. Ona değineceğiz. Şuradan kalemimi alayım. Önemli de ne deniyor bize? Türkiye Selçuklu Devleti'nde donanma da vardır ki bu sebeple donanma komutanına Meliküs Sevahil ya da Reisül Bahr adı verilir. Donanma komutanına arkadaşlarım bu Meliküs Sevahil sahillerin meliki anlamına geliyor. Bu Reisül Bahr da denizlerin reisi anlamına geliyor. E bu Osmanlı Devleti'ndeki kaptanı derya değil mi? E evet öyle ama arkadaşlarım şuna dikkat edin. Bakın Anadolu Selçuklu Devleti'nde Meliküs Sevahil yani Reisül Bahr var. Çünkü onlar denizcidir ve donanmaları vardır. Ama Büyük Selçuklu'da bu görevliler yoktur arkadaşlarım. Çünkü onların donanması yoktur. Anlaştık mı? Senin kocanın evi yok, beni delirtmek mi istiyorsun diyordu ya Müge Anlı bir yerde. O geldi aklıma. Arkadaşlarım şimdi buraya bir bakalım. Bir sorumuz var. iki bin yirmi üç Ö A B T'de sorulmuş bir soru. Diyor ki Selçuklu Askeri Teşkilatı'nda bulunan gulamların, gulamlar esirlerden ya da arkadaşlarım savaşta elde edilen esirlerden ya da satın alınan kişilerden oluşuyordu. Gulamların Osmanlı askeri sistemindeki benzerinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir denmiş. Arkadaşlarım Osmanlı Devleti'nde Yeniçeriler yok mu? Yeniçeriler pençik sistemiyle yani beşte bir sistemiyle her beş kişiden bir kişinin devlete, orduya alınması sistemiyle ya da daha sonra devşirme sistemiyle alınmıyor mu? Evet. Arkadaşlarım Yeniçerilerin alınması ile gulamların alınması arasında bir benzerlik vardır. O yüzden çözümünü şöyle söyledim. Gulamlar savaşlarda elde edilen ya da satın alınan kişilerin asker yapılması ile kurulmuş özel bir ordudur. Yeniçeriler ise pençik ya da devşirme sistemi ile alınarak askeri eğitim verilmesinin ardından kurulan askeri birliktir. Her iki grubunda alınışı, yetiştirilişi ve kullanımı benzerlik gösterdiği için oradaki Türk İslam'daki gulamların Osmanlı'daki versiyonu nedir? Yeniçerilerdir arkadaşlarım. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacak. Peki Arkadaşlarım bu videoda burada bitti. Osmanlı Devlet Teşkilatı'na birlikte geçiş yapacağız. Türk İslam Devlet Teşkilatı'nı bitirmiş durumdayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakayım çok başınızı ağrıtmış mıyım? yirmi dakika, yirmi yedi dakikanızı almışım. O kadar da çok ağrıtmamışım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdi ise Osmanlı Devlet Teşkilatı'yla yola devam ediyoruz. Görüşürüz yeni videoda. Bir yere kaçmak yok. Yeni videoda görüşüyoruz.